Evet, Antalyaspor'da da teknik direktör Alex De Souza ile yolların ayrıldığını ifade edelim. Sıcak gelişme olarak da sizlerle buluşturuyoruz. Antalyaspor'da Alex De Souza dönemi sona erdi. Ee, şu bilgiyi aktaralım. Dün gece yönetim ve teknik ekip e, bir toplantı yaptı e, ve onun sonucunda da yollar ayrıldı. E, Antalyaspor'da Alex De Souza dönemi de sona ermiş oldu. Akdeniz ekibinde tabii adaylar e, konuşulmaya hemen başlandı. Bu adaylar arasında biraz önce Beşiktaş'a da e, önerdiğimiz, Beşiktaş'a için de konuştuğumuz Murat Şahin'in de ismi geçiyor.
Şöyle.
Alex, e, Alex dönemi bir inişli bir çıkışlıydı.
Kötü bir sezon başlangıcı olmadı aslında Alex döneminde ama burada yine kadro kalitesinin ben çok da yüksek olmadığını düşünen taraftayım. Yani şöyle bir stoperlere baktığımız zaman hala Güray var, hala Veysel var. Yani hala evet. demek zorundayım maalesef. Çok üzgünüm ama hani yaş ortalaması da çok yüksek isimlerden bahsediyoruz. İşte e, hücum hattına bakıyoruz. Yani Samudio bence yetersiz. Gajic gibi isim bence e, yetersiz ve son iki maçta yenilen dokuz gol var. Yani Eyüp'ten iç sahada dört yedin ki iç sahada aslında iç saha performansıyla Alex bir şekilde hani e, takımı götürüyordu da diyebilirim.
Evet.
Daha sonrasında dün de beş yedim.
Evet.
Bunlar da çok kabul edilebilir skorlar değil.
Değil.
Ve bu iki maçı da izlerken derin hani çok çabuk bir şekilde yenilen gollerden sonra oyun disiplininden çabuk uzaklaşan bir Antalyaspor'a da e, şahit oldum.
Evet, mental olarak birazcık da.
Yani bu yenilgiler ister istemez teknik ekibin sonunu getirir.
Evet, zaten son üç maçın e, ligde üçü de mağlubiyet. Galibiyet hasreti de var bir kısa bir süre olsa bir süredir Antalyaspor'un. Ya üstüne üstlük bir de tamam rakipten beş gol yiyorsunuz. E, her türlü Antalyaspor için çok kötü bir mağlubiyet ama yani o kadar kolay ve bazen garip goller yeniyor ki mesela Trabzonspor'da bek hat-trick yaptı. Yani Malheiro hat-trick
Evet.
Evet, daha ne olsun.
yaptı. Ben e, bu kadar skorer bir bekin bir maçta bu kadar skorer olduğunu en son ne zaman gördüm hatırlamıyorum. Yani bir Rangers'da Tavernier vardı birkaç sene önce. O çok skorerdi.
Hayır, maç içerisinde bir önlem alırsın değil mi artık yani oradan, çünkü ben
Evet. Bir gol yedin, iki gol yedin, üçüncü yani yine bekten.
dün maçı izliyorum yine yani sürekli bir Malheiro'nun hem defansif anlamda hem ofansif anlamda sürekli bir reaksiyonu var, katkısı var.
Çok rahat. Evet. Evet. Bir de üstüne üstlük o kadar yani birinci gol attıktan sonra da hiç önlem alınmıyor. Devam ediyor. İkinci gol atıyor yine önlem alınmıyor. Hala çok rahat bir şekilde e, devam ediyor. Ben açıkçası e, evet kesinlikle ve bu oklar da zaten bu yönü gösteriyordu.
Bunlar da hep teknik adama eksi yazılacak şeyler zaten.
Şimdi bir dönem tabii ki ya kötü bir başlangıcı oldu.
Ayrılık olmuş.
Ardından e, alınan galibiyet ve beraberlikler var. E, ama son üç maça göz attığımızda izleyenleri de hatırlatmak açısından mağlubiyetle ayrıldı. Gaziantep F K iki sıfır mağlup etti Antalyaspor'u. Ardından Eyüpspor dört bir yendi ve son olarak Trabzonspor beş sıfır mağlup etti. Senin de söylediğin gibi son iki karşılaşmada dokuz, üç karşılaşmada on bir gol yiyen bir takım var.
Hepsi farklı mağlubiyetler yani.
Bak böyle sonuç, bak şimdi böyle sonuçlar olur ama şey dersin, tamam ya maçın hakkı bu değil ya.
Evet, farklı.
beş sıfır bitecek maçta değildi ya da dört bir bitecek maçta değildi. Biraz
Geldiler hepsini attılar
Evet.
biraz şanssız da Antalyaspor deriz ama yok yani bu bahsedilen maçlarda oyunu da kaybeden bir Antalyaspor takımı var.
mesela dersin. Bu öyle değildi. Ve reaksiyon da olmadı. Yani bir gol iki gol yedikten sonra yine hiç reaksiyon yok.
Reaksiyon yok. Oyun disiplininden kopuyorsun, gidiyorsun. E, hal böyle olunca ister istemez bunlar hep teknik adama eksi yazılacak bunlar.
Evet.
Şimdi adaylar arasında tabii Murat Şahin de yer alıyor. E, tecrübeli bir isim, tecrübeli bir teknik adam. E, nasıl yorumlayabiliriz?
Yani e, Murat Hoca ne keza yine Antalyaspor döneminde Sergen Hoca ile beraber Antalyaspor'la e, çalışmış bir isimden bahsediyoruz.
Evet, ekibindeydi.
E, keza yine Murat Hoca'yı da buralarda artık görmek gerektiğini ben düşünen taraftayım ki hem Murat Şahin Antalya uyumu hem de e, keza yine e, şehir uyumunun ben uyuşacağını düşünen taraftayım.
Evet.
E, muhtemelen başka isimlerde tabii alternatifler olacaktır ama e, olursa da çok şaşırmayacağımız, sonuçta Antalyaspor geçmişte olan bir isimden bahsediyoruz.
Bu kaçıncı ayrılık oldu acaba? on dört vardı, on beşe mi çıktı? Teknik direktör ayrılık sayısını e, Onur da editör arkadaşım bana söylerse bir hayli fazla da e,
Çok oldu.
Çok fazla.
Çok oldu.
çok oldu.
Ya olmaya da devam edecek.
on dört on beş diye hatırlıyorum ben. Olmaya da devam edecek gibi.
Ve daha sezonun yarısındayız bir de yani.
Ki Antalyaspor'da bu ayrılık çok erkenden bahsediliyordu. Yani e, şöyle söyleyeyim.
Olmayacak deniliyordu. Alex de
Hayır hayır.
Evet, çanlar çalmaya başlamıştı.
Souza ve Antalyaspor birlikteliği olmayacak deniliyordu genelde.
Ha evet evet olmayacak deniliyordu. Yani e, ben en son konuştuğum zaman O C P ile e, işte şu maçı da kayb son hani bu maçı kaybederse biter bu iş deniliyordu ama o işte tekrardan oralarda başladı. O galibiyet serileri, işte beraberlikler, e, galibiyetler vesaire gelmeye başlayınca bir duruldu orası.
Evet.
Ondan sonra tabii üç tane mağlubiyet üste gelince bir de tabii şimdi alt sıralara da baktığınızda Kayserispor on altı puanda, Antalyaspor yirmi bir puanda.
Tekrardan şey oldu. beş puan üstünde, hemen yukarısında yani.
Evet, yani kötü bir rüya da görebilirdi.
Evet.
Tabii tabii.
Şimdi farklı bir yola gittiler. Bakalım e, nasıl olacak? Antalyaspor'da Alex De Souza dönemi sona erdi. Akdeniz ekibinde adaylar arasında Murat Şahin de yer alıyor. Bu bilgiyi de, bu sıcak gelişmeyi de sizlere iletmiş olalım.